Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Evet, pazar ufak ufak dolmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi hava yağacakmış gibi hemen ikinci bölümü ve üçüncü bölümü de çekmek istiyorum. Kuşları ve fiyatları öğrenelim hemen. Şöyle İzmir'den gelme dönekler var arkadaşlar. Paçası dönekler. Bunlara takımlara yüz elli lira dediler. Komple bir sanma otuz tane belki var. Burada siyahlar var. Burada kırmızılar ve siyahlar var. Buradakiler iki yüz lira takım olarak.
Aa, işte ben de.
Al.
Yok yok kuş abi.
<clears throat> Bir de dolapçılar var burada arkadaşlar.
Dolapçı dolapçı istiyor ya adam. Al adama dolapçılar işte. Sana uygun olursa yiyeceğiz bunu. yirmi tane var.
Dolapçılar ne kadar oluyor Fatih?
Takım yüz lira abi.
Dolapçılar da takım yüz liraymış arkadaşlar. Dolapçılarda rengarenk var.
Evet evet.
Bazıları yaboz gibi oluyor ama dolapçının döneni de güzel döner.
Ben de bizim okul arkadaşı gelecek. Bakın gelirse saat dokuz on gibi oradayım diyor.
Evet, şöyle şurada fiyat söyleme taraftarı değiller fazla ama kuşları çekelim. Burada da sırf Mardin var. Burada da kırıklar var, Mardinler var. Burada posta, baska, kelebek hepsi var. Fiyat soruyoruz burada ama genelde söyleme taraftarı olmuyorlar. Burada da sadece kuşları çekmiş olalım. Selim abi kolay gelsin. Yer değiştirmişsin. Tiplere ne diyorsun Selim abi buradaki?
Benim değil onlar.
Bunlar senin değil mi?
He. Selim abinin tezgah karşıdaymış arkadaşlar. Bu tezgahın sahibi yokmuş. Biz yanında duruyor diye Selim abinin diyorduk. Abim kolay gelsin.
Eyvallah ustam.
Ne diyoruz bu filolara Coşkun abi?
Ama fiyatları değişiyor tek tek.
E mesela kırmızı
Onlar yetmiş seksen lira civarında. yüz lira olanları var, elli olanları var.
elliden başlıyor, buradan yukarı doğru çıkıyor zaten.
Yani o civarlarda aynen öyle.
İstanbul'da da filocular çoğaldı abi.
Çok çok tabii bu Suriyeli vatandaşların gelmesiyle de iki katına çıktı.
Bir, bir, bir ak, akım başladı yani.
Bunlar İstanbul kuşları. Baskalar, kelebekler.
Baskalar. Kelebekler pek fazla gelmiyor abi ya. Ma- mavi baskanın da şallara bak, parıl parıl parlıyor abi. Ne kadar o?
Hangisi abi?
Mavi baska.
kırk lira abi.
Buradaki en ucuz ne kadar, en pahalı ne kadar baska?
Abi yirmi liradan altı yüz lira kadar var. Şurada bir tane euro dişi var. altı yüz lira istiyorum.
Ha, arada kalmış o.
Aynen abi.
Evet, pazara
Beyaz bango mu sormuştun paşalar?
Evet.
Erkek dişi.
Dişi.
Erkek var. Gördün mü?
Demin gördüm onu gördüm.
Orada değil erkek.
kelebekler bu ara az geliyor pazara. Hiç yok neredeyse abi.
Abi kimse çıkarmıyor ya.
Olmadığından mı çıkarmıyorlar mı? Az var herhalde değil mi?
Yani ben de azalttım abi. Azalttığım için çıkartıyorum. Yoksa bu kuşlar satılacak kuşlar değil yani.
Yok yani pazara çok nadir geliyor.
Özellikle şu mavi baş. Hani kafa kuyruk kuş yani bulunmaz Hint kumaşı yani o erkek.
Onlar bir, onlar bir ara neydi be abi? Ne kadar abi?
Abi yüz lira istiyorum ona tek.
Onlar bir ara neydi ya? Biraz daha açık renklerini yapıyorlardı falan filan.
Buz mavileri.
Yani mu, mu, buz. Normal karabaşlar ne kadar?
Abi onlara takım altmış lira diyorum.
Takım altmış lira.
Bedava ya. Bir de uçan dönen kuşlar yani.
Bir de dönüş de var.
Dönüş de var abi.
Sarı dönek.
Sarı dönek yüz yirmi lira abi.
Sarıyla açık.
Aynen. Çok nadir gelir abi. Sarısı kırmızısı. Aha, Bursalara bak. Evet, mülakatlar var burada da arkadaşlar. Bu çakalla mülakatlar ne kadar abi? He, onun sahibi de yok herhalde, altına koymuş.
Yok abi.
Ne kadar diyordu aşağı yukarı, hiç duydun mu?
yüz lira, yüz elli lira, elli lira.
yüz yüz elli lira diyormuş arkadaşlar.
Aha, çakallar var. Bunlar yağlı mı oluyor abi?
Yağsız baba.
Yağsız mı?
Yağ pahalı ya onun için. Yağsız.
<laughs> Ne kadar bunlar yağsız da?
Ver bir şeyler kafana göre alacaksın abi.
Böyle yağsız diyor. Mor kafalar var, menekşeler var. Tamam, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Ne kadardan başlıyor baskalar abi?
otuz, kırk, elli.
Baskalar otuz kırk.
İnternet mi abi?
Aynen abi.
Abi bunu da çeksen abi ya.
Çekeyim. Sen de mi kuş besliyorsun kardeşim?
Besliyorum abi.
Ne besliyorsun?
Baska.
Baska besliyorsun. Nasıl baska besliyorsun?
Sarı kalemli Miro.
Sarı kalemli Miro. Çoğu kişinin beslemediği kuşu besliyor abi.
Besliyor besliyor.
Nerede besliyorsun?
Esenler. Esenler.
E sen nerede? Nasıl var Mirolar? Kim başlattı bu şeye, e, hobiye diyelim? Babam besliyor muydu yoksa sen mi?
Abisi besliyor.
Abi, abi besliyor.
Abinden mi kaptın hobiyi? Uçur...
Babasında öyle bir şey yok.
<laughs>
Babası camiye eve.
Uçuru, uçuruyor, uçuruyoruz Miroları.
Kanatlarını çekiyoruz, uçuruyoruz.
Alıştırıyoruz, alıştırdıktan sonra uçuruyorsunuz. Satmaya getirdin mi pazara, gezmeye mi geldin?
Gezmeye.
Gezmeye geldin.
Getirdik kuşları böyle.
Samet Mert kanalında izleyebilirsin kendini.
İzliyorum zaten.
İzliyor mu?
He. Ah. Görürsün kendini abi.
Ufak bir takipçimizmiş arkadaşlar. Kendi de besliyormuş ayrıyetten. Evet, burada çikolatalar var. Koyu miskiler var. Bu miskiler ne kadar abi böyle? Aha. Takım iki yüz liraymış. Türkleri zaten genelde hep sorduk fiyatlarını. Bir çifti. Beyaz mardin ne kadar? Takım yüz lira. Bu iyi branda bulmuşsun, sağlam da. Ötekiler hepsi yırtık yırtık abi senin.
Pazarcıyız abi.
Oo, bir tane de gümüş kuyruk varmış. Takım mı? Takım ne kadar gümüş kuyruklar abi? Takım gümüş kuyruklar da yüz elli lira arkadaşlar.
Bağlı başı. Bağlı kaçamaz.
Burada da gördüğünüz gibi mardinler var. Bir tane de ön tepe. Gelin gibi.
Meşhur oldun gene. Yap abi meşhuriyet.
Orik bangosu. Postalı bir de.
Çay içelim abi.
Posta da paçalı bu Adana Adanalardan çıkmıyor herhalde arkadaşlar bu.
Lira patladı.
Bu beyaz Adanalar var.
Alıyorsun ben yurtsevenlere götürüyorum on beş lira.
Bunlara, bunlara ne diyorlardı abi ya?
Xiaomi abi. Xiaomi.
Xiaomi. Telefon markası gibi. Xiaomi. Ne kadar onların fiyatları?
Ha?
Fiyatlar ne kadar?
Ben de beş yüz, başka yerde bin lira. Hazır. Götünde yumurta da var, satalım sana.
Hazır takılmış arkadaşlar bunlar da.
Bak internete falan bin liradan aşağı yok.
Doğrudur abi, çok gelmiyor zaten, nadir.
Ulan ne satmış bizi.
Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Çok güzel Macarlar var. Geçen hafta gelmişti.
Abi dört yüz dört. üç yüz elli olur.
Bu baskalar senin mi?
Babu. Şu, sat, şu satıldı parasını aldık, ayıp olur ha.
Bu mu kıçılı mı?
Kırmızı var ya. Onu sattık kardeşim.
Baskalar miski, miski baskalar ne kadar? Mustafa, Mustafa abiydi galiba değil mi?
Şaban.
Şaban abi.
yüz elli.
Takım mı Şaban abi?
Takım derken dişi erkek.
Ya tamam işte dişi erkek fark etmiyor.
Ha, dişi erkek. Aslında o dişi bununla eş. Ama bu erkek, bu dişi.
Kafam ne kadar?
Macarlara ne diyoruz Şaban abi? Macarlarda altı yüz lira arkadaşlar.
Sen tamam tamam işine bak.
Ne kadar fiyatları?
Hangisi abicim?
Takım mı siyah?
Dişi, ikisi erkek bunların.
Dişi erkek mi?
Dişi var orada, ikisi erkek bunların.
Kara kuyruk dişi mi erkek?
Karakuri erkek abi.
Ne kadar o der?
Güllü mü? yüz elli olur abicim. Evet Samet Mert hoş geldin.
Nakışlılar. Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun?
İyi sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyi elhamdülillah abi.
Şu tepeli takalım bir tane.
Nakışlı postalar, kara kuyruk, bango.
Bakacağım mı abi, vereyim mi? Bak
Ne kadar o kara kuyruk? Seçkin abi.
yüz elli lira abiciğim.
Kara kuyruk, bango yüz elli lira. Rahibelere ne diyor?
Rahibeler takım iki yüz lira diyoruz.
Takım iki yüz lira. Onları bir yerden gördüm sanki.
Olabilir.
Filoları da yüz elli lira diyor. Bunlar hep filo kuşu arkadaşlar. Erkek bir de bunların hepsi.
Sarı erkeğe var ya öyle bir gider ki.
Evet abi buyur buyur.
Neyse.
Şekeriye yüz veren mi toprağım?
Ver hadi ver. Siftah yapalım ver.
Ver onu götürelim. Dişidir değil mi?
Dişi dişi abi. Benim kuş benim dişi. Garanti.
Onun için alıyorum aklım şaşırdım ya.
Yüzde yüz dişi. Bu erkeğin peşine gidiyor bak. Şu erkek gidiyor onun peşine gidiyor.
Şu kuş erkek.
Al toprağım sağ olasın.
Dişiymiş arkadaşlar.
Hayır bereketini gör toprağım.
Sen daha yeni gör. Versene kanka şu şekilde.
Limoni kanadı mı?
He, limon kanadı versene.
Al şu üç yüz abi.
Kiloya vursan daha pahalıya gelir ya.
Aynen öyle.
Harbiden.
Kasaba satsan daha çok kazanırsın.
Harbiden.
Neyse.
Evet.
Başkan şu erkek değil mi?
Hangisi abi?
Dişi mi erkek mi?
Mavi mi diyor?
He mavi.
O dişi abi.
Burada tiplere ne diyoruz abi?
Abi elli liradan başlıyor, yüz liraya kadar tip var. Abi erkek burada var. Erkek var.
Evet arkadaşlar. elli liradan başlıyor yüz lira kadar tipler varmış.
O dişi abi. Bunun arkasındaki de dişi. Buradaki de dişi.
Şöyle gördüğünüz gibi nasıl tip ararsanız kırmızı kafalar var, mor kafalar var.
Ben de uçmadığı garanti. Ben de uçmadığı garanti.
Şöyle devam edelim. Hava kapattı. Hava kapattı ama yağış olmadan şöyle güzel bir çift Arap var ama sahibi yok bu tezgahında.
Baskalar var, Mardinler var. Kırmızı Macarlar da var. Siyah Macarlar da var da siyahlar kendinden geçmiş artık ya, hayvanlar dışarı çıktığı için biraz yaşlı, erkeğe biraz yaşlı. Şunlar da Diyarbakır kuşu diye biliyorum arkadaşlar ama güllü tam nedir sahibi de yok. Fiyatını da soramadık. Burada miski baskalar var. Burada bir çift Mardin var. Şurada da abim getirmiş. Baskaları ne istiyoruz abi? Öndeki kır, kırmızı miski. Ne kadar o abi?
Kırmızı olan üç yüz lira. Şu iki yüz elli lira.
Şu iki yüz elli lira arkadaşlar, kırmızılı. Kırmızı üç yüz liraymış. Şu iki yüz elli lira dedi. Kırmızı miski abi.
Ya yakalama yerine atıyorlar. Ne yapayım? Allah kendi kendine eş aldı. Bundan eş aldı. Şimdi kuşların içine atacak halimiz yok. Öyle üç tane dört tane yakaladım ben. Bir hafta bekledim, bir, bir hafta sonra saldım. Bir hafta uçtu. Ne yaptı biliyor musun? Üçü de gitti amına. Bir hafta sonra uçtular, kendilerine geldiler.
Çift tepe limonlar var güzel.
En iyisi garanti amına koyayım dedim, koyayım ayrıya.
Çift tepe limonlar ne kadar dayıcım?
Kardeş onları. Arkadaş gelecek şimdi. Yuva kardeş.
He. Sahibi yokmuş burada da çok güzel bir
Onları kelebekten eş.
Mardinler de çok güzel. Limonlar de çok güzel.
Çok güzel. Kelebek de güzel. Güzel.
Böyle beyaz Mardinler de var. Bunlar da harikaymış ama
Gelir şimdi sen bir tur at.
Van Mardini diyorlar herhalde siyahlara. Burada da şebapçı bir abi var. Bu şebapçı abi genelde
Samet Mert kanalına abone olalım abi.
<laughs> eyvallah Seçkin abi. Bu şebapçı abi genelde bize fiyat vermiyor, söylemiyor, çekme çekme diyor da bu hafta öyle bir uzaktan çekmiş olalım. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün de sonuna gelelim. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşça kalın.